Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel yine muhteşem görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldum. Hande Erçel ve sevgilisi Hakan Sabancıdan yine muhteşem görüntüler ekranlarımıza geliyor. Sık sık paylaşılan güzel görüntüleri herkes tarafından merakla izlenmekte. Evet arkadaşlar Hande Erçel ve sevgilisi Hakan Sabancı'nın müthiş paylaşımlarını izliyorsunuz. Yine çok tatlı görüntülerle ekranlarımızdalar. Birbirini çok seven, birbirine değer veren iki kalbin muhteşem görüntülerini severek izlemeye devam edin. Size için onlardan gelen yepyeni paylaşımları severek sizler için paylaşıyorum çok özel görüntülerimiz de gelecek. Bunun için gelecek videolarımızı sakın kaçırmayın arkadaşlar. Yine şahane görüntüleri, merak ettiğiniz anlarını sizin için paylaşmaktayız. Hande Erçel güzelliğiyle her zamanki gibi gözleri kamaştırmaya devam etmekte olacak.